Merhaba, ben fizyoterapist Özlem Turgut. Bugün sizlerle tortikollis hakkında konuşacağız. Tortikollis, boynun bir tarafa eğik olup diğer tarafa doğru ise yüzün ve çenenin dönmesi demektir. Örneğin bebeğimizin sola tortikollisi olmuş olsun. O zaman bebeğimizin başı sol tarafa doğru eğik olacak, çene ve yüzü ise sağ tarafa doğru rotasyonda olmuş olacak. Peki bebeğimizde bunun görülmesi ne gibi durumlara yol açar? Bu tür durumlarda yüzde, yüzde asimetri olur. Aynı zamanda ilerleyen durumlarda omurgalarda eğrilik oluşur. Bunun için bir an önce tedavi edilmesi gerekir. Buna yol açan kasımız ise boyunda bulunan S K M kasıdır. S K M kası şöyle oblik olarak uzanmaktadır. Tortikollisin fizik tedavisinde ise şunlar yapılmaktadır. Bebeğimizin sola tortikollisinin olduğunu düşünelim. Ee, o zaman bebeğimizin başı sola eğik ve sağ çene ve yüz ise sağa doğru dönük olmuş olacak. Ee, bunu ortadan kaldırmak için S K M kasından bahsetmiştik. S K M kasını e, ailelere öneriler, önerilerimizde S K M kasına rahatlaması için masaj yapmalarını öneriyoruz. Aynı zamanda ise sağa eğik olduğu için bunu germemiz gerekiyor. Yani bizim amacımız tedavi programında çocuğun başını diğer tarafa eğmesini sağlamak, çene ve yüzün ise diğer tarafa doğru dönük olmasını sağlamak. Tortikollisin tedavi programında ailelere önerilerimiz şunlardır. Bebeğimizin sola tortikollisi olduğunu düşünürsek bebeklerimizi ailelere şöyle söylüyoruz. Bebeğimizi şu pozisyonda tutalım. Şu pozisyonda tuttuğumuz zaman bebeğimizin başı diğer tarafa doğru, yani sağ tarafa doğru biraz daha eğilmiş olacak. Böylelikle kolumuzla bebeğimizin S K M kasına gelmiş oluyoruz. Aynı zamanda bu pozisyonda çocuğun rahatlaması için de çok güzel bir pozisyon. Sola tortikollisi olan bebeğimizde başka bir tedavi programında önerimiz şöyle: çocuğumuzu yüzüstü yatırıyoruz. Yüzüstü yatırırken göğsünün altına küçük bir yastık koyabilirsiniz. Ee, sola tortikollisi olduğu için çocuğumuza sol taraftan çıngırakla uyarılar vermeye çalışıyoruz. Böylelikle çocuğumuz sol tarafa doğru bakmaya çalışırken başını sağa doğru eğmeye çalışacaktır. Bunu yaparken siz arkadan arkadan aynı zamanda sağ, sağ boyun kısmına tapinglerle şöyle elinizle uyarı verebilirsiniz. Bu çocuğun boyun kaslarını uyarmış oluyor. Böylelikle boynunu daha rahat kaldırmasını sağlamış oluyor.